Ya rahat geçsene.
Tamam. Kapı kilitlenmiş.
Nasıl? Ya açamamışsın diye. Kapı kilitli.
Ne yapacağız?
Belki mesaj gelmiş. Mesaj gelmişti. Gizli numaradan bir tane mesaj gelmiş. Bir bir bilmece var.
Bir.
Bir ağacı oymuşlar, içine dünyayı koymuşlar.
Ne olur?
Ee, bir ağacı oymuşlar, içine dünyayı koymuşlar.
Nar. Narlarımız var.
Ne olabilir? Bir ağaç koymuşlar.
İçine dünya koymuşlar.
Ee, televizyon. Dünya.
Bakayım.
Bakalım.
Sanki burada bir şey gördüm.
Aa, içi bakamadım.
Yok.
Buldum. Bir tane daha bilmece var Nihan. Bakalım. Ne? Kim yapmış acaba? Dört ayaklı bir ay, dört ayaklı bir ayıdır. Üstündeki kabadayıdır. Bu ne ya? O ne biçim cümle? Dört ayaklı bir ayıdır. Üstündeki kaba, kabadayıdır. Çok değişik. Bu ne?
Gerçekten.
Dört ayaklı bir ayıdır.
Koltuk.
Olabilir. Dört ayaklı ya da sandalye.
Sen iki, sen şey.
Sandalye nereye koymuş olabilir? Dört ayaklı. O zaman koltuğa bakalım altına. Sandalye mi acaba?
Şu şunların altına bakın. Yok. Altlarına bakalım. Şunun da altına bak.
Bunun altında yok.
Onda da yok. Ee?
Dört ayaklı bir ayıdır. Üstündeki kabayıdır. Ne olabilir?
Aa, bu olabilir mi?
O olmaz. Dört ayaklı bir şey bulacağız.
Ama tam o değil.
Dört ayaklı bir ayıdır.
Ne ya?
Gerçekten bu ne? Hele bakayım öyle.
Şeylere bakalım. Sandalye başka?
Sandalye, koltuk.
Sandalye sanırım. Ya başka bir şey yok.
Koltuk desem koltuğun da dört ayağı var.
Bunda yok.
Acaba perdelerin altında mı?
<laughs> Nereye koymuşlar?
Ne? Ne? Ben de bakacağım.
Okuyayım. Dört ayağım var. Yürü, yürüyemem, iki kolum var. Uzanamam. Sırtım var. Dayanamam. Buldum. Koltuk.
Ee, biz koltuklara şuralar, şuralar.
Dört tane ayağım var.
Şuralara bakalım.
Dört tane ayağım var. Yürüyemem.
Yok. Bunda yok.
Sen buna bak, ben de buna bakayım.
Bunda yok.
Burada olması lazım. Nerede? Dört ayağı var. Bu koltuk olması lazım.
Ee, şuralarda böyle kol. Ee, altları alt.
Yürüyemezdi.
Altları. Altları.
Bu da bilmece. Kim yaptı ya bunu?
Burada mı? Yaşam bunu kim yaptı? Yoksa yok.
Nerede? Dört tane ayağım var. Ya, yürüyemem.
Avize.
A alıcı.
Avize. <laughs> Sadece bir kolu var.
Bir de
Şuralara bak. Şuralarda en son.
dört ayağım var. Balon mu?
El ayağı yok.
Bu, bu, bunu sen mi? Nerede ya?
Yok, yok, yok.
Nerede? Nerede?
Ben şu an Dur. Şu an bakayım.
Yapalım da. Zor yapmış. Koltuk koltuk da ya. O kadar zor sağlamasaydınız ya.
Arkasına bakalım. Şuralarına.
Yok. Bu arkaya bakalım. Ha, buldum. Buldum.
Neresi?
Bunu altına koymuşlar.
O e, bunu var ya.
Bunu bakalım. Bilgi verir. Herkese en güzel dost, dostu bize.
Bunu bunu kesin ablam yapmıştır.
Kitap.
Ondan başka kimse yapmaz.
Kitap. Aa, bu çok kolaydı.
Gerçekten de.
Ablam bulunca bu odadan çıkayım. Üstüne bir bardak su dökeceğim. Çarşının aldım bir tane. Nar.
Ne?
Hangisinde acaba? Hepsine bak.
Birisini ver bana.
Ha?
Ee, içindeki her şeyi çıkmak gerek.
Bu değil.
Bana da bir tane ver. Belki altındadır.
Ona da bakarım yani. Buldum.
Ya bir tanesini ben ben okuyayım.
Şimdi sorun bu. Nasıl çıkartacağız? Çıkmıyor.
Ben dedim, benim parmağım küçük.
Ya ben yaparım yaparım.
Ben bir şey yolunu buldum. Evet orada ben oradan almaya çalışayım. Aa! <laughs> Parmağım kırıldı. Aa ben parmağımı sokmadım.
Niye sen şuraya topla? Ben şey yaparım.
Önemli olan odadan çıkmak.
E, çıkınca toplamazsa ne olur? Kötü olur. Ya bunu koya koya buraya mı koydunuz?
Bir
Başka bir yer bulamadınız mı ya?
altın.
Ya büyüğüne koysaydınız daha mantıklı. Görünmüyor da.
Ben görüyorum. Şurada, şurada, şurada alalım. Ben şu şu parmağımı sokayım. Serçe.
Ya ya koyun koyun da yani çıkmasını hiç düşünmüyor mu? Hiç çıkar. Aa, dayanıyordu. Buldum.
Parmağım, parmağım sıkışacak ya. Al Nihan sen şey yap. Tamam. Nihan ver. Ben. Nihan bir yapamadım. Hadi Nihan bir yapamadın.
Aa, bak.
Hey şükür şimdi de içimde bir şey var ya.
Ne?
Yerine koyalım. Niye sen burada oturdun değil mi?
Ee,
Evet.
Ne?
Burada bıraksan, burada bağırsak, orada duysak. Telefon.
Ee, kılıfına bak, kılıfına.
Mesaj yok.
Kılıf.
Kılıf. Aa, kılıf burada. Ağzı var, dili yok. Nefesi var, canı yok. Derisi var, kanı yok.
Ben biliyorum.
Televizyon.
Televizyon değil. Balon.
Ağzı var.
Ağzı burası. Nefesi var içinde. İçinde bir şey var. E patlatmamız gerek.
<laughs> Buradaymış.
Bu ne?
İki camlı pencere bakıp durur her yere. Bu ne?
Ee, cam.
E, tamam da iki şey değil ki.
Nasıl?
Ee, televizyon mu? Ama iki penceresi yok.
Ya.
Ha! Gözlük. İki tane penceresi var. Bize bakıyor.
Bal balonun gözü.
Bir şey yok gibi. Aa! Buldum. Ben bırakacağım.
Ya ben açacağım. Dışarı çok özledim. Şimdi sen çık. Girdim.